Açın içeri artık amına koyayım.
Ah.
Call an ambulance! Call an ambulance!
Sıç.
But not for me!
Sıçmış mıyım?
Abo! Nasıl oldu?
Çalamazsın. Çalamazsın.
Hafif bir ego var mı sizce?
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging.
Sıçtın mı? Fucking'i kestin bak, adam adam mal gibi kaldı. Çalacak bir de bak, çalacak bir de pezevenk.
Alo, selamünaleyküm. Tak telefonu.
Beni.
Alo, selam aleyküm. Taksi telefonu.
Tak dari.
Beni.
Hacı manem mane dari.
Hoş mahaltin mana dari.
Lan da öldün ya.
Hoppa. Hoppa.
Eto dotle, opa.
Abo.
Top aşağı inecek. Bak indi. Yok abi. Aa, bilerek yaptım valla. Aa! Al.
Sal.
Mi bomba.
Helal. Çok iyisin bu arada. Bam. Ah be. <laughs> Come to Galatasaray.
Ya bunun maaşını götümüzden mi ödeyeceğiz? Her gün biri dom alıyor değil mi yönetimden <laughs> Ronaldo'ya? Dursun bugün sıra sende.
Ah be!
Abi, abi ya.
Uh, ah be abi.
Abi. O ses ne yaptı lan?
Sal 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 sal.
Kayboldun abi gözümün önünde. Atacağım.
Tamam. Gol. Aa, no, bana ne oluyor oğlum? Bana hayırdır iki oyunda da lag giriyor, ping giriyor, ne oluyor? Apo?
Hı?
Hemen duymuyor musun oğlum?
Duyuyor. Bana ne yap ne yapabilirim ki? Aa tüh ya. Cık, çok üzüldüm. Yorumlarda yazar mısın kardeşim nasıl öyle? <laughs>
Kardeşim, ba baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya. Başın sağ olsun. Nasıl öldü? Bana yorumlara yazar mısın?
Bize bir masal lazım.
Vuracaksın mı?
Vurdum.
Vurdum şu an. Amına koyayım. Sen de misledin, ben de.
Ben mislemedim. Sen vuracaksın dedim diye saldım.
Aha.
<laughs>
Oğlum bu ka e, ta, ta, ben ne diyorum amına
Uh, I fucked that. I, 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 bro, damn.
koyayım ya. <laughs> Şu İngilizce konuşmaya çalışırken şey oluyorlar ya. E, biliyor musun onu? Onun gibi oldu. İşte bu Taylan Kaya'nın şimdiki hali çok kötü ya.
Canım sıkıldı yine, kalem kötü önümde.
Aa, misklik attım ha. Doğum mu yapıyorsun?
Hayvan gibi tuttum oğlum, boş yapma. Vur vur vur.
Hayır hayır hayır.
Aferin size.
Harbi geri zekalı bu ya.
Aferin ona. Aferin buna.
<laughs> Nereden aklına geldi?
Portakal. Limon.
Bana boostum yok. Ah be, faking faking.
Adama faking fucking değil.
Gol gol.
Allah. Sal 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 sal.
Watch out, watch out, I got it. No, it's okay, I'll get it. No, wait.
Salma, salma, salma.
Oh shit.
<laughs>
Bas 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 bas.
İstesek yapamayız şunu. Bir kere de ol. Bir kere de ol. Ulan hayat, ulan hayat, anasını satayım hayat. Ben kocaya kaçacağım.
Ben kocaya kaçacağım.
Herkes kaçıyor.
Herkes kaçıyor. Sana ne herkesten?
Spiderman aktörü Tom Holland oldu o yüzden. Favori Spider-Man aktörü. Mitteyim.
Adama vurdum, sorun yok. Yedik.
Girdi mi lan?
<laughs> Ama bu. Ah!
Aferin.
Ah!
Aferin. Biz kıçımızı yırtalım orada geberelim.
Tam ettik.
A few moments later.
Çok da acıklı. Adamlara ortam açıyor. Aa! Bize laf edene bak. Şimdi götümüz çıksın orada. He?
Oo, Pörki'yi yatırdılar.
Ben değildim oğlum.
Yatırıp kaldırdılar. Sen demişsin lan. Aa!
Şerefsiz, şerefsiz.
Gol! Çok güzel attı. <laughs> Golün güzelliğini kes baba ya.
Kabadayılar değil, düşmanlarım değil, kimse değil, Kenan değil, Sekiz değil. Sen devirdin beni ya, sen devirdin beni, sen devirdiğin yerde bırak beni, bırak git.
Gel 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 pinç.
Amına koyayım bizim kaleye ama tamam.
Ah be. Hadi hadi hadi
Hayır. Hayır yine güzel ya.
<laughs> Duvara kapattı. Şimdi mal bilince yiyeceğiz abi. Bir daha yerden. Nice. Ooo. Sikiyim.
Helal. Vuramaz. Ya ama niye niye direkten sekersin ki, duvardan sek ya.
Ha, bak şanslısın deyince şanslısın deyince şanssızım diyorsun. Görüyor musun? İşi şanslının amcı. Tamam kanka ben konuştum.
Helal lan. Sıçtım bir tık.
Olsun, gol olmadı. Oo! What the fuck? Peki. E amına sikeyim.
Mbappe vuruyor dışarı. Amını sik.
Oha. <laughs> Hayır, yedik galiba.
Hayır.
Ne yaptın oğlum?
Altıma sıçtım. Evet, Fatih Özkan nokta nokta noktayla beraber gidiyor. Nokta nokta topa vurdu. Kiko kazandık. Hamster topu aldı önüne. Uzaklaştırırken Pörki geldi. Blok atamadı tabii ki. Fatih Özkan çok güzel kesti topu. Mazda R X yedi güzel uzaklaştırdı. Nokta nokta vuramadı topa. Aman Allah'ım ne oluyor? Direkten döndü top. Pörki ne yaptı? Boşalladı. Gol.
<laughs> Geri zekalı ya.
Ne dost topa vurdu. İçeriye geldi top. Fatih Özkan çok güzel çevirdi. Fatih Özkan devam edecek mi? Bana mı salacak? Pörki'ye saldı topu. Pörki çok güzel gidiyor. Pörki içeriye çevirdi. Fatih Özkan!
Amına.
Aman Allah'ım. Harika bir maç döndü sayısıyla. beş dörtlük dokuz gollü bir golle. Maçı sunan spikeriniz Abdurrahman Kamer.
dokuz gollük bir skor.
Teşekkür ediyor ve sağlıcakla kalın diyor.
Bir daha bumpladın.
Helal.
Orta. Hadi.
Uy! <laughs>
Ah vurabilseydim ona.
Sana. Uy!
Oy! Oy!